Arkadaşlar o, o diğerin çektiğinin videosunun devamı. Merhaba arkadaşım. Şimdi, şimdi devamısını çekiyoruz.
Tamam, hoş gelmişsin. İyi ki gelmişsin ya. Ama eve gittim. Çok sıkıntı çıktı ya. Üzgün bir, iyi bir üzgün bir haberim var.
Nasıl?
Kötüden mi başlayayım, iyiden mi?
İyiden başla.
İyisi, iyisi ben sizin eve gelebilirim.
Peki, peki kötüsü?
Kötü annem izin verdi ama babam izin vermedi. Ha pardon, pardon, pardon. Annem izin vermedi ama babam izin verdi. Babam barış, babam barışmış. Dinliyor musun sen beni?
Evet.
Tamam. Bir de daha cevap alamadım. Belki de gelemem.
Hı?
Belki de gelemem. Daha sıkıntılı.
Nasıl gelemezsin? Gel ya. Korkma.
Bak annem kızar bana.
Da.
Annem beni dövecek.
Sen onlardan mı korkuyorsun?
Evet sen dükkanını, dükkanını burada yaptın ya, arkana bak.
La ben var. E
Dükkanını burada yaptığın için annem ona seni polise söyledi.
ne?
Annen ona seni polise söyledi.
Burada polis yok ki.
Gidecekler Adıyaman'da polis çağıracaklar.
Ne?
Gidecekler Adıyaman'da polis çağıracaklar.
Nasıl?
Basbaya. Ben bak şimdi zıplıyorum zıplıyorum gelemiyorum.
Tamam, şu şu şeyi kırayım.
Kırma kırma. Yeter lütfen.
Ha?
Babam bunlar görürse mahveder beni.
Tamam. Şimdi onun o şimdi kendime bir set yapacağım. Ve onun anasını satacağım. Tamam. Beni niye, niye polise söylüyor ya? Ne yaptım onlara? Onlara yemin ediyorum. Ya. Durduk ki yere şikayet ediyorlar. Oh! Keşke biz de öyle yapsak. Ha?
Şimdi de odun kıracağım ve çubuk yapıp çubuk, çubuk topladığımda çubuk çubuk topladığımda kılıç yapacağım ve onun işini bitireceğim. Yok. Hı? Heh. İçeride de sopa vardı. Herhalde de yetmez. Yetmez diye diye birazcık topluyorum. Lazım olur diye. Hemen yapalım. Şu an şu anda da ya, yaptığım şey odun. Bu dolu yapacağım. Ve kılıç. Bu, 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 bu. Kendime altın set yaptım. Ve onun işini bitireceğim. He he, seni, seni polislere söylerim.
Hey.
Hey!
Harun niye geldin? Ben sana küstüm. Git peşimden ya.
Ha?
Git peşimden. Ben seni sevmiyorum artık.
Sana ben sana ne yaptım?
Ben seni polise söyleyeyim.
Dım.
Sen bana her şeyi yaptın. Artık defol git. Senden nefret ediyorum. Seni ananı da bacını da küfür ederim ha.
Sen, seni öldürürüm. Ah, dünyadan yok ol. Oh canıma değsin. Allah'ım ya. Bu neydi? Arkadaşlar şimdi işini bitirdim. E şimdi şimdi sen niye altı altı setlisin?
Ya sen niye böyle altın set oldun? Bahçemin içine girdin.
Ben
Ayıptır ama ha. Böyle de olmaz.
benimle mi küsüyorsun?
Evet. Ben annem kimle küsse ben de seninle küserim. Aptal herif.
Şimdi şimdi şimdi. Ağzının lafını bil be.
Bilmezsem ne yapacaksın?
Bu kılıçla işini bitiririm. Kör değil miydin lan?
Ya
Gö gözündeki bantı niye çıkardın?
gözümdeki bar sana gitsin. Artık defol git. Şurada sana.
Şan, kendi şansını zorladın. Mahmut. Artık bu köyde Mahmut denilen kişi yok. Ailesini de işini bitireceğim. Hadi görüşürüz. Siz biraz sinirlendim. Çünkü arkadaşım beni sevmemeye çalıştı. Bir de polise söylemiş. Mahmut'un sonra annesi misin? Evet, senden kaçacağım. Sen beni öldüremezsin.
Ya bir de kaçacağım senden.
Kaçamazsın oğlum, kaçamazsın. Oğlum ne yapıyorsun? Evimi niye kırıyorsun? Şunun için. İki vuruşta gebereceksin zaten. Neyse bu duvarları koyayım geri. Şimdi birileri gelir beni öldürür. Neyse arkadaşlar. Ben beş gün kaldım ama çok sinirli kaldım. Artık diye diğer köyde kalsam mı? Acaba? Kalayım acaba? Çünkü bu köy, köyde sinirim çok arttı. Arttı zaten, en sevdiğim arkadaşım da beni sattı. Ve o onunla arkadaş o olsa olsa sırf beyni olmayanlar olurdu zaten. Keşke diğeriyle arkadaş olsaydım, böyle olmaz. Kediyle arkadaş olsaydım böyle olmazdı kedi. Bu kadar sanmazdı. Diyor. Ağzına lafını da bilirdi zaten. Onun kadar da mal bile değil be. Herkes, bu köydeki herkes beni satıyor ya. Kapatıyorum lan ben bu köyü. Köyden ayrılıyorum artık ben bu köyden. Bir de beş günlük ara verdim. Beş günlük ara vereceğimi ve çalışırdım.
Beş günlük gün kalayım dedim. Bir gün bile kalamadım bu köyde. Ya. En sevdiğim köydü. Babamdan kalma bir köydü bu. Bu babamdan kalma bu köyse bu köyü de kendime ayar, ayarlayacağım be. Bu ne? Nedir? Bu nedir hayat? Babam, babam artık bu, bu hayatımda nasıl büyüttüyse büyüttüyse artık. Artık. Eşyalarımı alıp gidiyorum. Vallahi. Böyle bir bir şey mi olur ya? Ya. Neyse. Sen vazgeçtim. Görüşürüz ve bay bay. Bu yatakta yanlış koydum. Şöyleydi. Ve bay bay.